Evet, hoş geldin, geçmiş olsun.
Hoş buldum hocam.
Şimdi bugünkü videomuzun amacı bu sigaranın sperm sağlığı üzerindeki etkisi konusunda konuşmak. Tabii herkes biliyor sigaranın ne kadar zararlı olduğunu. Mutlaka bir etkisi var ama çok bariz bir şekilde şimdi bir fark oluşmuş sende. Kaç yaşındasın?
23 yaşındayım hocam.
23 yaşındasın.
Evet.
Varikosel sende uzun zamandır vardı.
Evet hocam.
Kaç yaşında fark etmiştin ilk varikosel olduğunu?
Hocam 14-15 yaşında olmuştu da gelememiştim yani.
Fark etmiştin.
Sonradan sizle tanıştım.
Orada bizim videoları gördün, bize geldin. Biz baktığımızda damarlar testisin etrafını tamamen kaplayan yoğun damarlar mevcuttu.
Tabii tabii.
Ve yapılan Doppler'de de 3.7 milim reflü akım izlenen damarlar olunca ameliyat etmeye karar verdik seni.
Evet. Evet hocam.
Ameliyat sırasında sperm sayının 9 milyondu. Yani normalde 15 milyon istediğimiz sperm sayısı sende 9 milyona inmişti. Spermlerin hareketi %75 hareketli, %25 hareketsiz. Bu laboratuvardan laboratuvara değişiyor. Bazı laboratuvarlarda %75 normaldi aslında. Ama sende bu laboratuvar farklıydı biraz. %25 hareketsizliği de fazla olarak görüyordu.
Evet.
%4 de normal morfoloji vardı. Bunlar gayet düşmüş rakamlar olduğu için hemen ameliyatı yaptık.
Evet.
Ameliyat sonrası şimdi bakıyorum 5. aydayız değil mi?
Evet hocam 5. ay.
Sperm tahlili ne zaman yaptırdın? Yeni mi?
Yeni yaptırdım hocam, bir hafta oluyor.
Bir hafta önce yaptırdın.
Evet.
Şimdi 9 milyon olan sayı 57 milyona çıkmış.
Evet hocam.
Toplam sperm sayısı 342 milyona çıkmış.
Evet.
Şimdi bu çok tabii iyi bir sonuç. Biz ameliyattan sonra bu kadar hızlı birden 300 milyon sonuç olunca dedim yani bunda farklı bir şey mi var? Sen dedin hocam dedi sigarayı bıraktım.
Evet, sigara bırak.
Sigarayı hemen ameliyat sonrası mı bıraktın?
Ameliyattan hemen hocam bir hafta sonra bıraktım ben.
Güzel. Ne kadar içiyordun günde?
Günde ben iki paket içiyordum rahat.
Oo, çok çok fazlaymış zaten. Şimdi iki paket sigara içen bir insan, varikosel ameliyatının da mutlaka tabii olumlu etkisi çok fazla ama sigaranın etkisi çok.
Evet.
Tabii ameliyat olmamış birini karşılaştırsak hiç ameliyat olmadan sigarayı bırakıp neye yükseldi daha güzel bir sonuç verir ama biz bunu zaten herkesin bildiğini farz ediyoruz ve seni bir örnek olarak göstermek istiyorum.
Evet.
Toplam şu anda 342 milyon sperme çıkmış durumda. Bu çok yüksek bir rakam.
Evet hocam.
1 mililitrede 9 milyon sperm varmış. Şu anda toplam 1 mililitrede 57 milyona, toplamda 342 milyona çıkmış.
Evet.
Bu tamamen sigaranın etkisi. Sigarayı başlamayı niyetleniyorsun ama <laughs> bekarsın şu anda değil mi?
Bekarım hocam.
Yani şimdi başlamamak en doğrusu.
Evet.
Kullanacaksan bile çok az miktarlarda tut. Günde 2 paket sigara içmenin bir anlamı yok. Eziyetten başka bir şey değil.
Evet hocam.
Ondan sonra ve şu etkiyi de görmüşken eğer sigaraya başlarsan mutlaka bir 6 ay sonra tekrar sperm yaptır. Eğer düşüş varsa da ayağını denk al, ona göre bırak deriz.
Evet hocam.
Senin cinsellikle ilgili sıkıntın var mıydı ameliyat öncesi? Daha genç yaşında.
Oluyordu hocam. Şimdi düzeldi.
Şimdi bak, normalde 20 yaşında sapasağlam bir insan.
Herhangi bir...
Cinsellikte normalde hiçbir sıkıntı olmaması lazım. Bizim bu yaşlarda gördüğümüz en büyük sıkıntı cinsellikteki varikosel gibi, prostat iltihabı gibi hastalıklar.
Evet.
Bunlar tıbbi literatürde henüz daha açıklanmış, tanımlanmış şeyler değil ama hastalarımızdan görüyoruz. Varikosel ameliyatı olduktan hemen sonra farklılıklar oluşabiliyor. Sende böyle bir şey oluştu mu?
Evet. Yok hocam, oluşmadı.
Yani daha doğrusu sabah sertliğin mesela, sabah sertliğine bakarsak o ameliyat öncesi var mıydı sabah sertliği?
Evet, düzene girdi hocam onlar. Ameliyat öncesi olmuyordu hocam.
Olmuyordu.
Evet.
Sonra ameliyat sonrası olmaya başladı.
Ameliyattan sonra hemen olmaya başladı. Etki gösterdi.
Şimdi mesela bu tıbbi literatürde bilinen bir şey değil. Ben daha yeni kongreden geldim.
Evet.
Ereksiyon bozukluğu yapan sebepler arasında varikosel sayılmıyor. O yüzden ben de buradan gönül rahatlığıyla varikosel bunu yapıyor diyemiyorum ama işte sen de canlı bir örneksin.
Evet.
Yüzlerce böyle hastamız var.
Evet hocam.
Gerçekten ereksiyon üzerinde varikosel hastalığının çok önemli bir etkisi var. Sigaranın da var. Sigarayı bırakman da senin mutlaka çok etkiledi.
Evet hocam.
Zaten sigaraya başlarsan göreceksin. Eğer bir düşüş yaşıyorsan eskisi kadar kötü olmaz varikoselden kurtulduğun için ama yine de çok dikkatli ol. Mümkünse başlama diyoruz.
Evet hocam. Evet.
Sonuçta cinselliğe olumlu etkisi, sperm tahlili üzerindeki olumlu etkisi nedeniyle hem varikosel ameliyatını hem sigarayı bırakmayı şiddetle öneriyoruz. Sen de bu görüşe katılıyorsun galiba.
Evet hocam, ben de katılıyorum evet.
Çok geçmiş olsun. Teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Çok teşekkür ederim hocam ben de.
Eyvallah, sağ ol.